Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size doping maddelerinden bahsedeceğim. Anabolik steroidlerden bahsedeceğim. Etkileri, yan etkileri, daha ziyade yan etkileri üzerine konuşacağız. Zararları nelerdir? Açık ve net bir şekilde ilk başta söyleyelim. Arkadaşlar, anabolik steroidler hayatınızı mahveder. Yani mahvedebilir değil yani. Düzenli kullanımda anabolik steroid insan hayatını mahveder. iki kere iki dört. Bu konu hakkında çeşitli savunmalar e, duyuyorum. Efendim işte hocam doktor kontrolünde alırsak bir şey olmaz falan. Yalan, öyle bir şey yok. Doktor kontrolünde steroid alımı diye bir şey yok. Ciddi ağır bir hormonal rahatsızlık geçirirseniz doktorlar size bunu tedavi amaçlı verirler, anabolik steroidleri. Evet, bu doğru. Fakat yani doktorların bir hastalık durumunda verdiği anabolik steroidler de milletin, salondaki sporcuların aldığının beşte biri yani. Doktorun hasta insana verdiğinin en aşağı beş katı alınıyor spor salonlarında. Yani öyle bir doz yok, öyle bir doktor tedavisi yok. Bir de şöyle bir yalan duydum. Geçen de bunu da YouTube'da duydum, şikayet de ettim. Kaldırılmazsa burada e, ifşalayacağım. İfşalayacağım onu. E, efendim doktor kontrolünde kür yapıyorlarmış millete. Hangi doktormuş bu ya? Neredeymiş bu doktor? Hangi doktor? Böyle bir doktor yok. Yalan bunlar yani. Bunlar sizi kandırmak için uydurulmuş yalan. Hiçbir doktor bununla uğraşmaz. Hiçbir doktor bununla uğraşmaz. Ne bu sorumluluğun altına girer, ne bu vebalin altına girer, ne de böyle basit işlerle uğraştırır yani. Hadi vicdanı, etiği, Hipokrat yeminini bir kenara bıraktık. Yani oradan kazanacağı iki yüz üç yüz lira için yani onunla uğraşmaz. O kadar karmaşık, ağır bir sistemle hiçbir doktor uğraşmaz yani. Ki e, hukuki sorumluluğu çok ağır. Çok ağır yani. Hiçbir doktor bunu yapmaz. Ben bu yaşıma geldim, öyle bir doktor görmedim, öyle söyleyeyim size. E, diğer bir yön, diğer bir taraftan bakacak olursak e, arkadaşlar bu anabolik steroidler e, artık artık değil, uzun zamandan beri çok ağır e, suç kapsamına girmektedir. Yani narkotik şube bakıyor, öyle düşünün yani. E, şuna olmuyor, buna olmuyor falan filan. E, yani senin başına geldiği zaman bitersin, hayatın kayar. Hayatın kayar yani. Sağlığından olursun bir, geleceğin mahvolur iki yani. Bitti hayat yani. Efendime söyleyeyim, bu anabolik steroidler etkili mi arkadaşlar? Ee, kas kütlesini arttırmada, e, atletik performansı arttırmada evet güçlü, onun için bu kadar tercih ediliyor. Yani şimdi anabolik steroidlerde insanlardan uzak tutmaya çalışıyoruz ama yalan da söylememiz lazım. Anabolik steroidler çok etkilidir, doping maddeleri çocuklar yani.
İki buçuk yılda atletik olarak ulaşamayacağın seviyeye seni altı ayda getirebilir yani. Öyle söyleyeyim. Onun için zaten bu kadar tercih ediliyor. Fakat profesyonel olmayan, hayatının bir bölümünde e, sporu barındıran, e, sağlık için spor yapması gereken insanların ben anabolik steroid kullanımını anlamıyorum. Yani sırf dışarıdan insanlar bakacak, vay be işte ne iyi vücudu var veyahut da işte efendim ne güzel fiziği var diyecek diye bunun kullanılmasına anlam veremiyorum ben yani. Ya profesyonel sporcusundur, tasvip etmem ama yine anlarım. Bakın yine onaylamam ama anlarım. Yani adam e, olimpik haltercidir müsabık, boksördür, atletizmcidir, bisikletçidir, efendim yüzücüdür. Yani vücutçudur müsabık, vücut geliştirme sporcusudur. Bunları anlarım yani hani evet yani işte neticede hiçbir spor arkadaşlar artık profesyonel seviyeye gelince sağlık için yapılmıyor. Yani temel referans noktası artık sağlık değildir profesyonel sporda. Çok farklı şeyler devreye girer. Sağlık için spor yapan adam senin benim gibi adam olmalı yani. Bir işi var, hayatını o işinden kazanıyor. Sporu da hayat kalitesini e, yükseltmek için, daha kaliteli yaşlanmak için yapan insanlar var. Şimdi biz onlardan ayrılıyoruz. Onların çok daha işte efendim kişisel egoları, maddi kazançları, üzerindeki sponsorluk anlaşmaları, yani bir profesyonel sporcu demek e, tek başına bir insan demek değil. Bir profesyonel sporcu bir kütle demektir yani. Arkasında onun sorumlu olduğu kocaman bir ekip vardır. Yani o ekibi e, finanse etmesi gerekiyor yani. Doktoru vardır, masörü vardır, kondisyoneri vardır, efendim mentörü vardır, işte psikoloğu vardır, ailesi vardır. E, bütün bunlar için de para gerekiyor. Dolayısıyla profesyonel seviyeye gelen e, bir spor artık sağlık için olma lüksünden çıkmıştır. Bunu da görüyoruz zaten. Yani ben profesyonel birçok sporcu arkadaşım var. Olimpik olsun, işte vücut geliştirmede olsun. Yani hiçbirinden duymadım yani ben sağlık için spor yapıyorum diye duymadım. Madalya için yapıyorum der adam. E, tabii ki ikinci planda, üçüncü planda sağlık vardır. E, bunları bir ayıralım. O olimpik sporcuları, profesyonel sporcuları bir ayıralım. O, orası farklı bir dünya.
Abi bu arada onlar da kullandıkları dopingin ileride nelere sebep olabileceğini biliyorlar bakın. Yani bedelini biliyor onlar yani. Yani en azından benim çevremdeki birçoğu biliyor. Kendileri hatta söylüyorlar. Bu bir bile bile ladestir diyor yani birçoğu da. Ben şimdi bizim gibi insanlara geliyorum. Tekrar söylediğim gibi günlük hayatında hayatını e, herhangi bir işten kazanan bir işçi, esnaf, memur, arkadaşımız, kardeşimiz neden bunu kullanıyor? Efendim işte fiziği daha iyi görünüyormuş falan filan. Bakın şimdi sporda benim ne yani yirmi beş yılım geçti yani aktif spor hayatımda lisanslı. Fitness'ta işte iki bin üçte başlamışım. on yedi on sekiz yıl olmuş bak. on sekiz yıl. Ankara'da iki bin üçte üniversiteye gittiğimde başladım birinci sınıfta hemen. Onun öncesinde farklı branşlarda lisanslarım oldu. Lise hayatımda, ortaokul hayatımda. Şimdi efendim ben şunu gördüm yani bu süre zarfında. Aksine profesyonel değilse e, doping almayan, steroid almayan e, insanların yani aktif ağırlık sporuyla ilgilenip aktif antrenmanını yapıp steroid almayan insanların uzun vadede vücutları steroid alanlardan daha iyi görünüyor. Gerçekten daha iyi görünüyor. Ya steroid alan insanlar bir kere yani e, dalgalanma içerisinde yaşıyor. Ya bir bakıyorsun fiziği işte çok iyi. altı ay sonra herifi bir görüyorsun. Ya işte darmadağın olmuş yani böyle işte göbek möbek, omuz hacmi gitmiş, kollar. Sonra üç ay sonra görüyorsun bir daha e, bir efendim forma girmiş işte adam zımba gibi olmuş böyle. Sonra bir daha bakıyorsun işte formunu kaybetmiş. Ama natural insanda, doğal yapan insanda bu e, gitgeller, e, bu form açıklıkları çok fazla değil, çok fazla olmuyor. Natural adam belli bir yere kadar çıkıyor. Oradan zaten düşüşü de çok az oluyor. Efendime söyleyeyim. Forma girmeye başladığı zaman sıçraması da ona göre daha yavaş ve e, az oluyor. Onun için e, natural insan her zaman belli bir formdadır. Belli bir estetiktedir. E, diğerleri için yani salonda profesyonel olmadan ağırlık çalışan insanlar için bunu söyleyemem yani. Tanıyamazsın ya, ben çok da fazla arkadaşım var e, kullanan. Tanıyamıyorsun yani adamı, bir görüyorsun altı ay sonra bir başka, altı ay sonra bir görüyorsun bir başka. E tabi bunun da vücuda maliyetleri var. İleriye dönük çok ciddi maliyetleri var vücuda yani onun. O kadar kiloyu al, ver birden, kas kütlesini al, ondan sonra o kas kütlesini kaybet. Bunların ciddi de maliyetleri var. İleriki yaşlarda kalp e, bunu kaldıramıyor.
Ee, bir diğer konu arkadaşlar, efendim bizim salonda bir abi vardı, o kullandı, bir şey olmadı muhabbeti vardır, savunması vardır. Böyle bir şey yok, yalan. Yalan yani. Bakın ben şu konuda çok iddialıyım. Ben anabolik steroidleri, doping maddelerini çok çok iyi bilirim. Çok çok iyi bilirim. İsteyen herkesle müsait olduğum bir zaman saatlerce bu konuyu alfabetik sırasına göre tartışırım yani. Alfabetik sıraya göre hangi madde ne işe yarar, hangi reseptöre bağlanır, nasıl çalışır, hangi madde hangisiyle kombinasyona girer, eşleştirilir falan. Hepsini çok çok iyi bilirim. Onun için bu kadar iddialı konuşuyorum ve size yaklaşmayın diyorum yani. Efendim söyleyeyim, bir abi vardı, kullandı, bir şey olmadı falan. Yalan, nasıl olmadı ya? Nasıl olmadı? Bakın insanların zaten yüzde doksanı doping aldığını söylemez, steroid aldığını. Söylemez. Ha, söylememelerinde haklı gerekçeleri var. Çünkü insanlar bu sefer doping alınca başarının tamamını dopinge ve anabolik steroide yoruyorlar. Yani steroid aldın, onun için bu kadar kütleye kavuştun. Onun için işte bu dereceyi, bu madalyayı kazanabildin diyorlar. Ya öyle bir şey de yok çocuklar yani. Düzgün, sert, disiplinli çalışmadan steroid de hiçbir şey yapmıyor yani. Çünkü o seviyeye gelmiş insanların <laughs> büyük çoğunluğunda artık söylemeyeyim yani. Her şeyin konuşamıyoruz bu mecrada. Anabolik steroidle de e, tek başına kazanılmıyor bir başarı. Bir, böyle küçümsüyor çoğu insan başarılarını sporcunun. İki, e, kişi kötü örnek olmak istemiyordur. Böyle insanlar da çok tanıdım. Yani adam kullansa bile kullanmıyorum diyor çocuğa, çocuk sorunca. E niye? Çünkü onun da özenmesini istemiyor. Nasıl bir bela olduğunu biliyor. Yani açık ve net söyleyeyim size. Ben kullansam ben de kullanmıyorum derim yani. Niye özendireyim abi çoluğu çocuğu yani? Ne gerek var? E, biliyorumdur az çok ben bunun ne olduğunu, nasıl yarar ve zarar vereceğini. Bu sebeple de size kullandığını söylemiyor insanlar. yüzde doksanı kullandığını söylemezken kalan yüzde onluk bölümü, kullandığını söyleyen bölümü de yan etkisini hiç söylemez sana. E, sen kimsin ki? Yani arkadaşlar siz e, günün sonunda insanlar evinin kapısını kapatıp evine girdiğinde yaşadığı sorunları asla bilemezsiniz. Asla bilemezsiniz.
Bu her alan için böyledir. Aile konusunda böyledir, maddi konularda böyledir, kişisel konularda böyledir. Yani o insanın hayatının siz çok ufak bir bölümüne şahit oluyorsunuz. Yaşadığı şeyleri bilemezsiniz. yirmili yaşlarında doping alıp, steroid alıp da şu anda otuz beş kırklı yaşlarında bunun bedelini ödeyen arkadaşlarım da dolu çevrem. Bedelini ödüyor adam yani şu anda. Ve bu hormon tedavisi denilen şey hormonal denge bozulunca çok zor çocuklar. Türkiye'de bazı illerde bu hormon tedavisi için doktor yok, biliyor musunuz? Doktor olmayabilir yaşadığınız şehirde bunun için. E hadi doktor buldunuz, devlet hastanesine gittiğiniz zaman adam diyor ki altı ay sonra gel diyor. Hani sıra almak için değil, doktora muayene oldunuz. Doktor diyor ki altı ay bir bekleyelim diyor. Doğal yollarla kendine gelmezse muayeneye başlayalım diyor. Bir altı ay gitti bir kafadan. Ondan sonra şöyle sürprizler oluyor. Bazı tedavilerde sizin eski hormonal dengenize kavuşmak için gerekli olan bazı ilaçları devlet karşılamıyor ve bu ilaçlar çok pahalı. En son bir arkadaşım altı bin yüz T L verdi. Ve bu ilaç iki, iki ay gidecek sadece. Tedavisi bir yıl sürecek. Yani kırk bin liraya geçeceğini düşünüyor toplam tedavisinin. Anlatabildim mi size? Yani tedavi imkanlarına ulaşmak çok zor. Ulaştığınızda da başınıza nelerin gelebileceğini. Ve doktora hala eskisi gibi tamamıyla olamayacağını söylüyor arkadaşımıza. Olamayacaksın diyor eskisi gibi diyor. Yani anlatabiliyor muyum size? Ne kadar belalı bir şey olduğunu. Şimdi arkadaşlar bir başka konuysa bu işte efendim profesyoneller de alıyor ediyor. Doktor kontrolünde daha önceden bahsettim ama bunun farklı bir boyutuna değineceğim. Doktor kontrolünde alıyorlar. Evet doğru. Yurt dışında gerçekten e, büyük sporcular, I F B B e, seviyesinde yarışan sporcular kendilerine çok iyi yatırım yapıldığı için markalar tarafından çok ciddi e, şekilde bir ekiple çalışıyorlar. Efendim söyleyeyim, bu konuyla ilgili üç dört farklı doktorları var. Ama yani bırakın onlar da genç yaşta ölüp gidiyorlar yani. Ona rağmen bakın. Yani işte son zamanlarda işte geçen yıldan önceki yıldı zannedersem yirmi altı yaşındaydı Dallas McCarver. Öldü işte, rahmetli oldu. Gencecik çocuk, yirmi altı yirmi yedi yaşındaydı. Efendim işte boğazına şey kaçmış da bilmem ne. Olabilir, doğrudur ama ben inanmıyorum yani. Ondan önce ölenler işte Andre Münzer, işte Nasser El Sonbaty, o da işte bıraktı ama bıraktıktan sonra çok ellili yaşları göremedi galiba yani.
Efendim büyük sporcularından ölmeyip de sürünenler çok. Efendime söyleyeyim. Arnold Schwarzenegger kaç tane kalp ameliyatı geçirdi? En büyük örnek yani. Sende Arnold'daki para var mı Arnold Schwarzenegger'deki para? Kaç kere kalp kapakçığı ameliyatı geçirdi. Böbrekten ameliyat geçirdi. Yani Ronnie Coleman genelde iskelet sisteminden e, şeyler geçirdi. Benim bildiğim böbrekten de ameliyat oldu. Karaciğerinden de tedavi alıyor hala. Ve bunlar ciddi şekilde dolar milyoneri adamlar yani. Bu tedavileri karşılayabiliyorlar. Yani <laughs> senin benim gibi adam hayatta karşılayamaz yani. O tedavinin giriş ücretlerini bile karşılayamaz. Evet çocuklar, bu videoyu başta yapmamın sebebi, bu izletiyi hazırlamamın sebebi bu konuyla ilgili tavrımız belli olsun, tavrımız net olsun. Ona göre e, yolumuza devam edelim. Bu tür sorularla muhatap olmayalım. E, bu kanalın da e, böyle bir yer olmadığını, bu konulara insanları özendirmeyeceğini baştan belli edelim. Biz daha alternatif, daha fonksiyonel çalışmalar yapacağız. Bir sonraki e, izletim T R X hakkında olacak. Ufak bir video attım zaten. Kimler T R X ile antrenman yapmalı, yapabilir? T R X ile başlamadan önce yapmamız gerekenler nelerdir? Birçok insanın T R X egzersizlerine başlamadan önce bazı egzersizler yapması lazım T R X'e hazırlanması için. Bunları size göstereceğiz. Neler yapabileceğimizi, fonksiyonel veyahut da hipertrofiye yönelik hangi antrenmanları nasıl uygulayabileceğimize dair bir izleti hazırlayacağım size. Burayı eğlence amaçlı ve bilgilendirme amaçlı kullanacağız. Burası bizim için bir anı defter olacak arkadaşlar yani. Böyle bir iddiam falan da yok yani. Açık ve net söyleyeyim, benim böyle bir izleneyim edeyim iddiam falan olmadığı için böyle arkadaşlar küfürdür, saygısız ifadelerdir falan filan hemen engellerim yani. Hemen hemen benim öyle bir işte kitlemiz olsun falan diye bir çabam yok. Burada arkadaşlarımla farklı şehirlerdeki birbirimize bilgilendirelim. Başka arkadaşlarım da izletiler hazırlayıp buraya yerleştirecek. Ee, efendim kanalımıza yerleştirecek. Ee, bu şekilde bir mecra olarak, bir dost meclisi olarak düşünüyorum burayı. Onun için e, ürün kullanımları yapacağız, kullanım yorumlamalar yapacağız. E, spor ayakkabılar, kullandığımız spor ayakkabıların artı eksi yönlerini, beğendiğimiz spor ayakkabılarımızı, beğenmediğimiz spor ayakkabılarımızı e, yorumlarını buraya koyacağız. İşte efendim bisiklet turlarına çıkacağız beraber. Yani eğlenceli şeyler yapacağız. Kendi deneyimlerimizi anlatacağız. E, merak ettiğiniz e, başka şeyler varsa bu sporla ilgili yorumlara belirtin. Onlarla ilgili de izleti hazırlayalım. Beraber burada e, bilgilenelim. Ben de e, her alanda olduğu gibi bu alanda da e, okumaya devam ediyorum sürekli.
Kendime yeni bilgiler kattıkça bu bilgileri size burada aktarmaya devam edeceğim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz.